Arkadaşlar selamlar. Yandex Toloka, yani bazı küçük görevler yaparak para kazanabileceğiniz Yandex'e ait bir uygulamadan bahsedeceğim. Sizden bir ricam var. Uygulamaya başlarken şunu söylemek istiyorum. Lütfen sonuna kadar dinleyin çünkü videoları çoğu arkadaş tam dinlemiyor. Yorum kısmına soru soruyor. Şunu nasıl yapacağız? Bunu nasıl yapacağız diye sorular geliyor. Eğer videoda anlattığım bir şey varsa sorularınızı cevaplamayacağım. Onu baştan söyleyeyim. Bir de Param Olsun adlı Türkiye'nin en büyük görev sitesini açıklama kısmına veya sabit yoruma da bırakabilirim. Videosunu bırakacağım. Bu videodan sonra onu da dinleyebilirsiniz. Haydi başlıyoruz. Uygulamamızın ismi Toloka. Yandex'e ait bir uygulama bu arkadaşlar. Şimdi uygulamamızı açalım. Ben de sıfırdan açıyorum. Daha önce çok eskiden kullanmıştım. Ama her şeyi birlikte bakalım. Hani kullanımı zorsa ben de zorlanayım. Sizin zorlandığınız yerleri göreyim ve ben de oralarda daha hızlı size çözüm üretebileyim. Çünkü bazen ben burası kolay diye atlayabiliyorum ama size zor gelebiliyor. Açtık uygulamayı. Toloka uygulaması. yüz dolara kadar para kazanabiliyorsunuz. Bir saat veya daha fazla, yani bir saatin üzerinde biraz çalışmanız gerekebilir. Her gün düzenli bazı işlemler geliyor. Süresi bir ila on beş dakika arasında olan elliden fazla farklı görev türü. elliden fazla görev türü diyor. Sinir ağlarını eğitmeye ve dronları geliştirmeye yardımcı olun diyor. Yakınınızdaki görevleri bulun. Yürürken dış mekan görevleri yerine getirin. Yani size şunu diyebiliyor. Gidin şurada şunu yapın. Şu mağazaya gidin, şunu ekran görüntüsünü alın bana gönderin diyor uygulama. O tarz görevler var içerisinde. Görevleri iyi yapın, müşterilerden bonuslar alın diyor. Bazı görevleri yaptığınızda buradaki ücretinden daha iyi ücretler alabiliyorsunuz. Şimdi uygulamamıza giriş yapalım. Girdik. Girmek için bir tane Yandex mail adresiniz olması lazım. Şimdi isminiz, soy isminiz, doğum tarihiniz ve buradaki bilgileri onaylıyorsunuz. Üstte de Türkiye seçiyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Dil olarak Türkçe seçiyorsunuz. İngilizce biliyorsanız onu da seçebilirsiniz. Şimdi telefonumuza bir tane kod gelecek. O kodu hemen girelim. Geldi. doksan altmış üç on altı kodu girdik ve uygulamamız açıldı arkadaşlar. Bizi neler bekliyor görelim.
Evet, ana sayfada hemen karşımızda bir sürü görev var. sıfır nokta sıfır bir dolar, yani on altı kuruşluk bir görev. sekiz dolar, dolar on altı katı olduğunu unutmayın. Bakın bu hemen hemen bir T L'lik bir görev. Mesela on kuruşluk bir görev, bir nokta altı T L. Bunları yaptığınız zaman karşınızda size belki günde on lira, on beş lira, yirmi lira para kazandıracak. Ve bazen de yüz dolar diyor. Gerçekten içerideki görev yoğunluğuna göre kazanabilirsiniz. Ana sayfadaki görevleri birlikte inceleyelim isterseniz. Mesela görev türleri neymiş? İnternet erişiminizin olduğu sürece bazı görevler istediğiniz zaman ve istediğiniz yerde tamamlanabilir. Fakat saha görevlerini tamamlayabilmek için belirli bir adrese gitmeniz gerekir. Görev türü bilgi kartının üst sağ kısmında yer alır diyor. Burada hangi görev türünü seçeceğinizi söylüyor diyor. Saha görevleri için harita var. Şimdi bunlar şu an bizim görevlerimiz. Kart sürücüleri için anketler diyor. Tıklıyorum. Yeni görevleri almak için birkaç soruya cevap verin. Bakın on dakikada yapmanız lazım bu görevi. Görev süresi on dakika demiş. on sekiz yaşından büyük olman lazım demiş. Ortalama kazanç bir dolar civarında demiş. Talimatlara bir bakalım isterseniz birlikte. Tamam. Bir talimat yazılmamış. Anketi çöz diyor sadece. Şimdi başladık. Size ayrılan süre on dakika. Sürücü ehliyetiniz var mı? Evet. Arabanızın modeli nedir? Arabam yok. Yapmadım. Yazdım. Bitti dedim. Devam ediyorum. Bu görevi yaptım arkadaşlar. Bu kadar basit bir görev. Amazon arama sorgusu için ilgili türleri iade ettin mi diyor. Bakalım neymiş, bizle alakalı mı? Yapabileceğimiz bir görev mi? Tıkladık. Aram, Amazon arama alakalılık değerlendirmesi. Bu eğitimde projemiz için standart görevleri tamamlamayı öğreneceksiniz. Her sayfanın alt kısmında bulabileceğiniz on sayfa teori ve test soruları vardır. Bazı sorular teorik, bazıları ise pratiktir. Tüm sorular mevcut sayfa ve orada bulabileceğiniz bilgilerle ilgilidir diyor. Devam mı? Evet. Devam diyelim bakalım. Bitti. Hmm, çok iyi. Ya burada size bir şeyler anlatıyor. Bir eğitim veriyor. Bir yönerge. Bunu okuyorsunuz, okuyorsunuz, okuyorsunuz ve size bir şey soruyor. Diyor ki bu ifade doğru mudur? Doğrudur veya yanlıştır, işaretliyorsunuz. Yine burada bir şey sormuş. İşaretliyorsunuz. Doğru cevap verip ilerliyorsunuz, ilerliyorsunuz, ilerliyorsunuz ve en son bakiyeniz tanımlıyor, tanımlanıyor. Daha sonra tamamlarım dedim, çıktım. Şimdi bakın eğitim görevi olduğu burada yazıyor. Bu bir eğitim görevi.
Filtrelere tıkladık birlikte. Fiyata göre sırala diyelim mesela. Filtreleri sıfırla seçeneği var. Burada fiyata göre bir sıfırlama yapalım. Geri gelelim. En üstte en yüksek ücretli görev var. Şimdi sol menüye bakalım. Çekilebilecek tutar sağda müşteri tarafından kontrol edilmekte olan, yani orada sizin bir bakiyeniz var. Bu görev veren kişi o bakiyeyi size hak kazandırmak için onaylıyor ve o bakiyeniz oraya tanımlanıyor. Burada bakiye bölümünüz var. <clears throat> Rezerve edilmiş dedi. Az önce üzerime aldığım bir görev var. Benim dokuz dakikam var. O dokuz dakika içerisinde bunu yapmam lazım. Tamamlanan görevleri buradan ayrıca görebiliyoruz. Bakiyem kısmı burası. Görüyorsunuz. Bakiyenizi neyle çekebilirsiniz? Çekebileceğiniz birçok cep telefonunuza çekebiliyorsunuz. PayPal'a çekebiliyorsunuz. Papara'ya, aşağıda bir uygulama daha var ismini bilmediğim. Money Card var, Skrill var. Birkaç farklı alan var. Son iki ay içerisinde alınan tüm kazançlarınızı da görebiliyormuşsunuz. Şimdi iletilere bakalım. Evet, burada size gelen bir tane ileti var. Buraya bazı bildirimler düşebiliyor. Onları kontrol etmeyi unutmayın. Beceriler ve diller. Hani biz burada Türkçe seçtik. Siz burada İngilizce görev de yapabilirsiniz. Daha yüksek kazanırsınız. Ki bilmeyen arkadaşlar da bence yapabilirler. Çeviri özelliğini kullanırsınız. Yandex'in veya Google'ın. Bence birkaç farklı dil seçmenizi öneririm. Başarılar. Burada sizin başarınıza göre muhtemelen size bir rank veriyor ve o ranklar size düşen görev sayısını, görevlerden kazanacağınız miktarları arttırmayı sağlıyor. Ayarlar kısmına bakalım. Evet, burada basit ayarlar var. Kendinizle alakalı. Yetişkinlere içi, öneri içerikleri açıyorsunuz. Sadece Wi-Fi'den mi gösterilsin yoksa mobilden gösterilsin mi gibi ayarlar var. Daha fazla bölümünde ne varmış? Mesela destek bölümü var. Bir problem yaşadığınızda burada bu probleminizi dile getirebiliyorsunuz. Sıkça sorulan sorular kısmında bakın nasıl görev seçilir, nasıl görev yapılır, kontrolde görev, para çekme ve beceriler. Bu sıkça sorulan sorularda birçoğu zaten soracağınız soruların cevapları mevcuttur diye düşünüyorum. Yönlendirme programı, uygulamayı değerlendirin. Bunlar çok önemli şeyler değil. Uygulamanın kullanımı bu kadar. Buraya kadar dinlediyseniz kanalımıza abone olun. Ayrıca videonun sonuna ekran kartlarda param olsun videosunda koyacağız. Şimdiden başarılar, bol kazançlar arkadaşlar.